Türkiye Short Track Milli Takım Kocaeli kampı devam ediyor. Buz pateni Kocaeli İl Temsilcisi ve Kamp Müdürü Yasin Okan, Short Track Milli Takım'ın Kocaeli'de yaptığı antrenmanlarla ilgili mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
Short Track A Milli Takım kampı ve gelişim kampı diye adlandırdığımız bir kamp. Bu kampta şöyle bir farklılık var. Normalde A Milli Takım kampının her sene kampları düzenleniyor. Bu dönem biz altyapıyı da bu kampa dahil ettik. Bu altyapıya da kimler katıldı? Bir sezon içerisinde yapılan müsabakalarda Türkiye şampiyonuna katılma hakkı kazanan sporculardan kürsü gören sporcuları biz burada topladık. Short track sporunun altyapısındaki yetenekleri bir araya getirdik. Bu yetenekler gerçekten özel sporcular bunlar. Zaten Türkiye şampiyonasında kürsü gören sporcular. Hatta şöyle de şu ayrıntıyı da vereyim. Elimizdeki sporcular altyapımızda dünya kendi yaş gruplarında Balkanlarda, Avrupa'da değerlendirdiğimiz zaman, çıkarttığımız zaman derece alabilecek, kürsü alabilecek nitelikte sporcular. Zaten bizim short track sporcuları gittiği şehirlerde şehrin en hızlı sporcuları ünvanını alıyorlar. Gerçekten şöyle söyleyeyim, 9 ila 15 yaşındaki bu altyapı sporcularımız buz içerisinde 50-55 kilometre hızla kayıyorlar. Çok yetenekliler. Aynı zamanda çok zekiler. Bunların her biri sadece sporda değil, eğitim alanlarında çok yetenekli sporcular. Bizim short track'ta şöyle bir durum da var. İçeride her sporda mutlaka var ama biraz zeka, matematik zekası, fizik zekası gerektiren bir spor. O anlamda birbirinden değerli sporcuları bir araya getirdik. Çok elit bir kamp geçirdiğimizi düşünüyoruz. 7 Haziran 29 Haziran kamp sürecimiz. 21 günlük bir kamp planlandı. Kampın da sonuna geliyoruz. Her şey çok planlandığı şekilde ilerledi. Sporcularımız sabah akşam çift antrenmanlar, kara antrenmanları, kondisyon antrenmanları, bisiklet antrenmanları bunların planlı bir şekilde sona doğru getirdik. Kampımızı A milli takım kadromuzdan Artur hocamız eşliğinde devam edildi. Teknik hocalarımız da katıldı. Bununla beraber kamp sürecinde sosyal etkinliklere çok yer verdik. Çocuklarımızı çeşitli organizasyona dahil ettik. Burada yaşam koçlarıyla beraber destekler aldık. Kocaeli'nin önde gelen isimleriyle birlikte sporcularımızı buluşturduk. Şimdi de sezonu bitirip, kampımızı bitirip sezona ciddi bir şekilde hazırız ve bekliyoruz. Güzel sonuçlar gelecek, inanıyoruz.